Rüyada yılan görmek. Rüyada yılan görmek hakkında çok çeşitli yorumlar bulunmaktadır. Rüya tabirleri yılan için genellikle düşmanı işaret eder. Farkında olmadığınız bir düşmanınız olabilir. Bu düşman genellikle kendisini gizler ve sizden menfaat sağlamaya çalışır. Yılan sinsi ve her an saldırmayı bekleyen bir düşmanı işaret ettiği gibi, büyük zorluklarla karşılaşacağınız anlamına gelebilir. Bu rüya, yılan türlerine göre farklı anlamlara sahiptir. Bunu ayrıntılı olarak anlatmaya çalıştık. Rüyada yılan görmek bir diğer taraftan hayra yorumlanır. Maddi durumunuzun güçleneceğine, ailevi hayatınızda yenilikler yaşayacağınıza işarettir. Bir çocuk sahibi olabilir veya evlilikte sonuçlanacak bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Rüyada yılan sokması. Rüyada yılan sokması önünüzdeki maddi zorlukları işaret eder. Bu rüya ciddi bir uyarıdır ve kesinlikle dikkat edilmelidir. Eve almayı düşündüğünüz bir eşya, kendi özel ihtiyaçlarınız için gereğinden fazla yapacağınız harcamalar, ekstra olan ve dikkat etmediğiniz tüm alışverişler önümüzdeki dönemlerde size zarar verebilir. Eğer kredi çekmeyi veya borç almayı düşünüyorsanız, borcunuzu ödemekte güçlük çekeceğiniz anlamına gelir. Maddi planlarınızı bir süre ertelemeli ve borç almak yerine para biriktirmeye yönelmelisiniz. Rüyada yılan sokması maddi sıkıntılar yaşayacağınıza ve bu sıkıntıların kuvvetli olacağına işaret eder. Rüyada yılan sokması için bir diğer rüya tabiri ise bazı davranışlarınızın kötü ve zararlı olacağı hususundadır. Sergileyeceğiniz davranışlar size veya bir yakınınıza zarar verebilir. Dikkatli olmalısınız. Rüyada bir yakınınızı veya tanıdığınızı yılanın sokması, bu maddi sıkıntıları o kişinin yaşayacağı anlamına gelir. Rüyayı sizin görmeniz ise sizin o kişiye yardım edebilecek konumda olmanızdan kaynaklanmaktadır. Rüyanızda o kişiyi kurtarıyor musunuz? Yoksa korkup yılandan mı kaçıyorsunuz? Rüyanızda sergilediğiniz tutuma göre bu kişiye yardım edip etmeyeceğinizi de öğrenebilirsiniz. Rüyada yılan öldürmek. Rüyada yılan öldürmek, rüyayı gören kişinin, iş hayatında gerçekleştirdiği çalışmalar ve projeler ile kazandığı başarıyı kıskanan rakiplerin ve düşmanların alt edileceğine ve yaşanan sıkıntıların ortadan kalkacağına tabir edilir. Aynı zamanda, aile hayatındaki mutluluğu ve huzuru kıskanan kişilerin haneden uzaklaştırılacağına delalet edilir. Rüyada yılan öldüren kişiye, çok yakın bir kimseden gelecek şerrin ya da ihanetinin Allah'ın yardımı ile ortadan kaldırılmasına, yaşanan sıkıntıların teker teker çözüme ulaşmasına ve sorun yaratan kişilerin hayattan çıkarılmasına işaret edilir.
Rüyada yavru yılan görmek. Rüyada yavru yılan görmek, güçsüz bir düşmana işarettir. Bu rüya çevrenizde bulunan ve sürekli sizi takip eden, kudreti olmayan bir düşmanınız olduğuna ve bu düşmanın size zarar vermek için sürekli çabalayıp, emek harcadığına işarettir. Bazı ilimlere göre ise rüyada yavru yılan gören kimse kısa boylu veya yaşı küçük bir düşmandan zarar görür. Rüyada yılan yakalamak. Rüyada yılan yakalamak, kişinin çok büyük kötülük yapmak isteyen bir düşmanı alt etmesi anlamına gelir. Tehlikeli ve aynı zamanda kişinin canına da kasteden bir düşmanın varlığına ve rüya sahibinin akıllıca davranarak bu tehlikeli kişiden kurtulmasına delalettir. Kişi evinde yılan yakalıyor ise, bu durumda ailesine zarar vermek isteyen akrabalardan birini saf dışı bırakır. Rüyada siyah yılan görmek. Rüyada siyah yılan görmek, gözü kara, kaybedecek şeyleri olmayan, bir şeyi aklına koyduğunda kimseden çekinmeden onu elde etmek için her şeyi yapacak kadar cesur olan bazı kimselerin varlığına tabir edilir. Kötü kimselere ve onlardan gelecek belalara işaret eder. Rüyada siyah yılan görmek, korku salacak kadar tehlikeli bir takım insanlara ve onlardan gelebilecek tehlikelere rivayet edilir. Rüyada beyaz yılan görmek. Rüyada beyaz yılan görmek, rüya sahibinin, etrafındaki insanlara hatta çok sevdiği insanlara karşı takındığı kötü ve olumsuz tavırların değişmeye ve normal bir hale gelmeye başladığına alamet edilir. Rüyayı gören kişinin, insanlara karşı duyduğu güvensizlikten yavaş yavaş kurtulmaya başladığına ve yakında daha da düzeleceğine tabir edilir. Rüyada sarı yılan görmek. Rüyada sarı yılan görmek, iyi değildir. Maddi anlamda güçlü, çevresi kalabalık, adı ve sözü her yerde geçen bir kimseye ve onun şerrine işaret eder. Genel anlamı ile kem gözlere, art niyetlere, fenalık, hile, hainlik ve kötülük düşünen kimseye rivayet edilir. Bu kişiden gelecek olan zarara yorulur. Rüyada sarı yılan görmek, uğursuzluktur ve iyi şekillerde tabir edilmez. Rüyada mavi yılan görmek. Rüyada mavi yılan görmek, kişinin erkek bir düşmanı olduğunu işaret eder. Bu düşman kişinin her adımını, her yaptığını adım adım takip ettiği için çok dikkatli olunması gerekmektedir. Mavi yılan hayati tehlike altında olunduğuna, bu nedenle gerekli tedbirlerin alınması gerektiğine işaret eder. Bekar bayanlar için namuslarına gelecek bir zarara işaret eden rüya, iş yerini borçlar yüzünden kapatmak anlamına da gelmektedir. İş hayatında kişinin hak ettiği maaşı alamayacağını ve terfinin de önüne geçileceğine de yorulur. Sınavlarda başarısızlık, ikili ilişkilerde soğukluk ve küslük gibi durumlarda yorumlanır. Rüyada renkli yılan görmek. Rüyada renkli yılan görmek, düşman kişiye kin duyan hilekir bir adamdır.
Rüyada görülen siyah yılan kişiye haset eden güçlü ve oldukça tehlikeli bir düşmandır. O nedenle böyle bir yılanla karşılaştığını gören gerçek hayatta oldukça kötü bir kimse ile karşılaşır. Rüyada görülen beyaz yılan zayıf ve etkisiz bir düşmandır. Kırmızı yılan ikiyüzlü, insanlara içinden kötülük düşünen fakat kişinin fark edemediği bir düşmandır. Rüyada görülen yeşil yılan, dinde düşmanlık eden, Müslümanlara kötülük düşünen, diliyle ve eliyle zarar veremeye çalışan tehlikeli bir düşmandır. Rüyada yılan balığı görmek. Rüyada yılan balığı görmek, rüya sahibinin başarıları nedeniyle kendisinden haz etmeyen kimselerin olduğu anlamına gelir. Bu kimseler kem gözlü olup, kötü enerjisi ile rüya sahibini etkilemeyi başaran kişiler olarak tasvir edilirler. Rüya sahibinin çok kısmetli ve şanslı olduğu anlamına gelir. Rüyada yılan balığı görmek, gereksiz yere konuşan aynı zamanda ne konuştuğunu bilmeyen kimselere işaret eder. Rüyada küçük yılan görmek. Rüyada küçük yılan görmek, iyi niyetler ve güzel düşünceler içinde olmayan bazı insanların varlığına rivayet edilir. Yılan rüyaları genel olarak kötü insanların varlığı ile tabir edilir. Rüyayı gören kişinin kendilerine karşı ne kadar iyi niyetli olursa olsun, yine de ilk fırsatta ona nankörlük, vefasızlık ve haksızlık edecek bazı kişilerin olduğuna rivayet edilir. Rüyada suda yılan görmek. Rüyada suda yılan görmek, kişinin çevresindeki insanların maddi açıdan zengin insanlar olacağına yorumlanır. Genel olarak bir çevre değişikliği yapılacağına ve bunun da kişinin hayatına olumlu yansıyacağı anlamına gelir. Rüyada su görmek kişi için her türlü hayırlara vesile olduğundan, su içinde yüzen bir yılan görmek ise kişinin iş hayatında da hayırlı gelişmeler olacağına ve bolluk içinde bir hayat süreceğine delalettir. Rüyada yılan soktuğunu görmek. Rüyada yılan soktuğunu görmek, kişiye düşmanlık besleyenler tarafından uğranılacak zarara işarettir. Hem maddi, hem manevi, hem de fiziksel anlamda bir zarar söz konusu olabilir. İslami açıdan uyarıcı bir rüyadır ve kişinin dikkatli olması gerektiğini, Allah'a sığınıp, aynı zamanda da çevresine karşı daha temkinli yaklaşması gerektiğini işaret eder. Yılan soktuğunu gören kişi işinden atılır, para kaybeder veya mal satmak zorunda kalır. Kendi işyeri olanlar için ortaklıkların bozulması veya işyerinin kapanması gündeme gelir. Rüya sahibi evinin içinde yılan soktuğunu görürse düşmanı ev halkından veya akraba çevresinden biridir. Büyük sıkıntılara, hastalıklara ve uzun sürecek kederli durumlara tabir edilir. Rüyada yılan eti yemek. Rüyada yılan eti yemek, kişinin düşmanları üzerinde kazanacağı zafere ve onların mallarını alacağına yorumlanır.
Yılan eti yemek önemli bir görevde üstün bir başarı sağlamak anlamına da geldiği gibi, kişinin çevresindeki kıskanç kişilerin inadına mutlu ve huzurlu bir hayata sahip olacağına da alamettir. Maddi anlamda kolay para kazanılacağının ve bu sayede kişinin tüm hayatının son derece rahat geçeceğinin de müjdecisidir.